Herkese merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz şeffaf saklama kabı 5'li set, toplam 35 lira. Porselen altılı kahve fincan takımı, 60 lira. Desenli servis tepsisi, 35 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim. 2 katlı meyvelik ve sebzelik, 23 lira. 2 katlı servis tabağı, 35 lira fiyatı. Üçlü çelik cezve takımı, toplam 50 lira. Tereyağlık saklama kabı, tanesi 13 lira. Standlı Türk kahve fincanı sunum seti, 20 lira. Emaye yoğurt tenceresi, 20 santim boyutunda, 40 lira. Dikdörtgen standlı üçlü fırın kabı, toplam 80 lira fiyatı. İlkbahar çiçek desenli servis tabağı, 6 tanesi toplam 30 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Krep tavası, 28 santim boyutunda, 30 lira. Patates dilimleyici, 23 lira fiyatı. Çelik karıştırma kabı, 15 lira. 6 parça bıçak seti, toplam 40 lira fiyatı. Ölçü kaplı narenciye sıkacağı, 13 lira. Bölmeli patates ve soğan kabı, 20 lira fiyatı. Bambu kapaklı porselen yağdanlık, 15 lira. Sos tenceresi, 18 santim boyutunda, tanesi 20 lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 35 lira fiyatı. Organizer şık takı kutusu, 20 lira. Granit kırmızı renkli çaydanlık takımı, 100 lira. Ekmek kovası, 27,5 lira. İki katı mutfak ve banyo organizer, 30 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çelik un eleği ve 2 adet çırpıcı, toplam 25 lira fiyatı. Klozet üstü banyo rafı, 25 lira. Porselen sunumluk kahve fincan takımı 6 kişilik, toplam 50 lira. Bambu kaşıklı bal kavanozu, 20 lira fiyatı. Arzum midi fırın, 35 litre kapasiteli, ayrıca kare, yuvarlak tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, 399 lira. Desenli 6 adet büyük kase takımı, toplam 20 lira. Sızdırmaz yemek termosu, 20 lira. 4 katlı tekerlekli metal raf, 20 lira. 12 parça butik kahve seti, toplam 70 lira. ABS ikili valiz seti, toplam 159 lira. Banyo ve klozet paspas seti, arkadaşlar farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, 25 lira.
Taç granit tava, 32 santim boyutunda, 50 lira. Çelik düdüklü çaydanlık takımı, 115 lira fiyatı. Granit 7 parça tencere seti, toplam 300 lira fiyatı. Künefe tabağı, tanesi 9 lira. Sinbo tost makinesi, 2 yıl garantili, 190 lira. Piranha Bluetooth'lu hoparlör, arkadaşlar tanesi 65 lira. Ocaküstü tost makinesi, 40 lira fiyatı. Lila kaneviçeli otantik perde, 100'e 170 santim ölçülerinde, 35 lira. 3 hazneli bambu kirli çamaşır sepeti, 70 lira. Porselen sütlük, tanesi 8 lira. Dekoratif siyah yuvarlak duvar aynası, 30 lira fiyatı. Örme masa örtüsü, 150'ye 150 santim ölçülerinde, 15 lira. Çelik tencere, 18 santim boyutunda, 50 lira. Emaye karnıyarık tenceresi, 70 lira fiyatı. Sinbo yumurta pişirme makinesi, 80 lira. Altılı beyaz renkli yastık seti, arkadaşlar her biri 50'ye 70 santim ölçülerinde, toplam 65 lira. Parıltı kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 25 lira. Pasta sıvama standı, 23 lira fiyatı. Ahşap pizza tahtası, 28 santim boyutunda, 15 lira. Kırmızı renkli üçlü saklama kabı seti, toplam 25 lira. Dekoratif ahşap mutfak düzenleyici organizer, 45 lira fiyatı. 25 parça bardak seti, toplam 60 lira. Desenli meyve tabağı, tanesi 7 lira. Ahşap merdane, tanesi 15 lira. Metaltek kelepçeli kek kalıbı, 23 lira fiyatı. Ahşap duvar saati, tanesi 20 lira. Dolap içi askılı çöp kovası, 10 lira fiyatı. Farklı renk ve desen seçenekleri ile kapı önü paspası, 15 lira. 18 parça 6 kişilik kahve takımı, toplam 110 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Dondurmalık ikili kase, 15 lira fiyatı. 360 derece dönebilen makyaj organizeri, 15 lira. Buzdolabı saklama kabı, 12 lira fiyatı. Dörtlü pamuklu el ve yüz havlu seti, toplam 30 lira. Çok amaçlı kiler dolabı, 120 lira fiyatı. Ocakta kahve pişirici, tek seferde 6 fincan kapasiteli, 60 lira. Ahşap bambu havan, tanesi 20 lira. Granit yumurta sahanı, 14 santim boyutunda, 40 lira fiyatı.
Tek kişilik katlanabilir yaylı yatak, 130 lira. Temizlik seti mop, 70 lira fiyatı. Korkmaz çelik tava, 24 santim boyutunda, 70 lira. Satranç takımı, 17 lira fiyatı. Bakliyat kovası, 25 lira. Üçlü çekmeceli organizer, 8 lira. Ayaklı ve kapaklı cam kurabiyelik, 25 lira. Paşabahçe Allegra altılı su bardağı seti, toplam 30 lira fiyatı. Büyük boy kare borcam standı, 13 lira. 5 bölmeli ve kapaklı kahvaltılık, 25 lira fiyatı. Sekno Frost buzdolabı, 450 litre kapasiteli, 1699 lira. Çiçek desenli şekerlik, tanesi 12 lira. Arnika toz torbasız elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 650 lira fiyatı. 2 parça standlı bıçak seti, toplam 30 lira. Çift taraflı sırt kesesi, 10 lira fiyatı. Ayaklı servis tabağı, tanesi 15 lira. Granit fırın tepsisi, 28 santim boyutunda, 22 lira. 3 katlı alüminyum çamaşır askısı, 90 lira fiyatı. Fakir Türk kahve makinesi, 270 lira fiyatı. 2 bölmeli başucu çekmecesi, 20 lira. Tek katlı banyo ve mutfak rafı, 15 lira. Çöp kovası kutusu, 10 litre kapasiteli, 20 lira. Plastik masa, 150 lira fiyatı. Alarmlı dijital masa saati, 23 lira. Granit derin tencere, 22 santim boyutunda, 50 lira fiyatı. Çelik bıçaklı hamur kesme rulosu, 20 lira. Küçük oval servis tabağı, tanesi 8 lira. Döküm ızgara tava, 25 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. Kalp şekilli çikolata kalıbı, 12 lira. Maske saklama kutusu, tanesi 5 lira. Fırın eldiveni, 15 lira fiyatı. Paşabahçe 4 parça hazırlık seti, toplam 24,5 lira. 3 kapılı ve 3 çekmeceli gardırop, 480 lira fiyatı. Ayakkabılık, 45 lira. Oval bambu mayalama sepeti, tanesi 14 lira. Çiçek desenli altılı peçete halkası, toplam 11 lira. Arkadaşlar haftaya A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça